Oğulcan nerede?
Şimdi mi geldim aklınıza? Şurada bekliyorum ya, şurada. Pıstım, gizlendim, dinledim sizi. Kimse beni sormadı ya. Şimdi çağıracaklar dedim. Çağırmadınız. Umutları tükettim. Gözünüzdeki yerimi gördüm bence. Bu bana yetti.
Oğulcan yavrum senin suratına ne oldu? Ne o sivilceler?
Ya ben size şurada kalbimi açtım. Sen gelmiş Oğulcan ne oldu senin suratına diyorsun. Ben sadece etten kemikten ibaret değilim. Duygularım var benim anne. Hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz.
Oh, oh. Sen de babama çekmişsin.
Kızım sen bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Benim yanımda çalışacaksın diye ar mı ettin yavrum? Cennet kokulum diye seviyordum ben seni küçükken ya. Şuramda şöyle burada uyutuyordum ben seni ya.
Ben ne yaşıyorum burada ya? Zaten ben kimim ki? Bir dakika bile dikkatinizi çekemedim ya. Baba, sen de rol çalma. Benle ilgilenin biraz.
Oğlum, ergenliğe mi girdin sen?
Bilmiyorum ki baba, nereden bileyim? Bana bir yerler geliyor ama şöyle gidip sağlam bir dayak yiyesim var sanki. Manyak gibi oldum baba.
Şimdi normal oğlum. Bunlar hormonal bir durum bu şimdi sonuçta. Sen şimdi gel bakalım biz bir seninle bir özel konuşalım. Gel. Oğlum, sen ergenliğe 3 sene önce girmedin mi?
Bilmiyorum ki girmiş miydim? İkinci tura mı kaldım acaba? Ya baba kafam çok karışık. Alttan ergenlik dersim kaldıysa da olur bence.
Bir mantıkla konuş, sakin ol. Otur şuraya, otur. Oğlum, biz bunları seninle 3 sene önce konuştuk. Sen ergenliğe girdin diye aldım seni karşıma, bir sürü şey anlattım. Çok da zorlandım. Çok çetin bir görevdi. Bilim insanıyım ben. Evet ama Adanalı adamım. Şimdi bunların hepsi boşa mı gitti? Bir daha mı anlatacağım ben sana bunları?
Zorla anlattım baba. Anlamıyorum dedim. Sus dedim, yalvardım. Ama sen dinlemedin. Ağlata ağlata anlattım.
Oğlum sen utanıyorsun zannettim lan.
Asıl anlattıklarına utandım baba. Ya o yaşta çocuğa öyle şeyler anlatılır mı? Rüyalarıma girdi ya. Kaç gece uyuyamadım ben. Kabus üzerine kabus. Belki de o yüzden ergenliğe giremedim. Belki de her şey senin yüzünden oldu.
Saçmalama oğlum. Hormonal bir durum o. Ayrıca oğlum artık senin yavaş yavaş ergenlikten çıkıyor olman lazım. Ama gayret göster. Hiç emek vermiyorsun ki. Çıkacağım dersen çıkarsın. Kafada bitiyor bu iş.
Çıkayım zaten baba. Ya şu halime bak. Böyle yüz mü olur?
Toparla oğlum kendini. Bak, her şey insanlar için. Bu ailede bana bir şey olsa Allah gecinden versin. Amin desene oğlum. Yuh artık, ayıp ya.
Amin.
Resmen zorladım ya. Benden sonra ailenin direği sen olacaksın diyecektim.
Hiç zannetmiyorum. Öyle bir daldım ki 3-5 sene anca toparlarım gibi geliyor bana. Yalnız benimle böyle konuşamazsınız. Öncelikle bunu belirteyim. Ya baba, çok özür dilerim. Ya baba ben seni çok seviyorum. Gel bir sarıl oğluna, bir öp beni.
Oğlum sen ne yaşadın lan az önce?
Hiçbir fikrim yok baba. Ya baba, ne olur sen hep yanımda ol. Sen olmasan atlatamam ben ergenliği. Yeter be! Olmazsan da olma. Hayır yani, bir yararını mı gördük? Sen okudun diye hava mı atıyorsun bana? İradem yok oluyor baba. Ele geçiriyor beni. Kontrolü kaybediyorum. Venom'a döndüm.
Allah'ım nasıl bir sınava denk geldik. Tamam oğlum. Bak. Artık sakinleş, tamam mı? Bunların hepsi geçecek. Hadi bakalım yavaştan kahvaltıya gidelim. Karateye göndereyim seni. Enerjini at.
Ya baba, bu arada... <laughs> Ya ben... <laughs> Ya ben dün çok acayip bir rüya gördüm. Tıpkı gerçek gibiydi.
Sen de mi? Duru'nun neyi mi gördün yoksa?
Ya ne Duru ninesi baba ya, of! Niye getirdin yaşlı kadını aklıma? Ya geçen bir film izledim ya. <laughs> Oğlanlı kız arabada, of çatara patara çatara.
Abi, tamam. Yavrum tamam. Tamam koçum. Her şey babaya anlatılmaz. Biz öyle görmedik.
Ya baba öyle değil de.
Tamam, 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 tamam yavrum, tamam geçecek. Bu zorlu günler geçecek. Hepimiz yaşadık bunları. Hadi gel. Hadi kahvaltı oğlum gel. Hadi yavrum. Gel evladım gel. Gel. Hadi yor kendini ya böyle. Şöyle, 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 şöyle. Bunları hep yap. Bunları yap. Hadi gel bakalım. Bir de bak. Rüya görmemeye çalış. Hadi bakalım. Hadi geç kahvaltını. Çok fazla yeme. En fazla 1000 kalori. Şeker tüketme. Şeker zehir ya.
Baba, bugün kaçta geliyorsun okula?
Okula mı? Kızım ben niye gidiyorum okula? Oğulcan gitsin.
Baba konuştuk ya seninle. Okulda sağlıklı beslenme adına bir proje yapıyoruz. Sen de projenin danışmanı olacaksın diye.
Tabii ya, o vardı. Ben kusura bakma kızım, uykusuzluktan unuttum. Ben öğleden sonra gelirim, tamam.
Baba bak sakın geç kalma, tamam mı? Bu benim başkanlığa giden kapım.
Yavrum sallanmayın siz de hadi. Daha yapacak çok işim var benim. Bakın bahçeli ev diyorum. Köpek diyorum. Ne bileyim tekne diyorum. Aa, kime diyorum hadi.
Oğulcan, çok çiğne. Oğlum çok çiğne, az yersin. Bir de diyorum ki akşamları biz seninle koşuya çıkalım. Baba ol. Yoralım kendimizi. Sağlıktır. Karateye kesin yazdıracağım seni.